Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Aeonium'larla aram iyi değil diye hep söylüyorum. E, Aeoniumcu değil, ben sukulentçiyim diye diye baya ben bir Aeonium koleksiyonu oluşturmuşum. E, bakın hep bu minnacık tek bir rozet olarak hediye gelmişti. Bunu e, sevgili Neşe Hanım hediye koymuştu. E, çok güzel büyüdü. Grenovia'ymış arkadaşlar bu. Aeonium Grenovia. <clears throat> Şimdi bu da e, bu da yine bir arkadaşımdan geldi hediye. E, bu da böyle tek bir taneydi. Sonra böyle yavruladı. Bu ama ne zaman geldi? Bu tam böyle Aeonium zamanı geldi arkadaşlar. Eylül gibi ben bitki almıştım. E, Eylül gibi geldi. Sonra bu da yine bir arkadaşımdan, canım arkadaşımdan bir e, hediye. Bunun e, ismini hemen söylüyorum. E, Decorum Cooperi'ymiş bu arkadaşlar. Aeonium Decorum Cooperi. Bunun ismi e, bu sanırım bu klasiklerden ama ay bunun ismini biliyordum aslında. E, sanırım hep e, bakıyorum da şeylerin şeritlerini değiştirirken düşürmüşüm. Tekrar takmayı da unutmuşum. E, ama bu Lilipet, bunu biliyorum. Bu da e, aldığımda nasıldı? Şöyle şunun gibiydi. Böyle etrafında bir iki tane küçük. Bunlar o zaman küçüktü. Şu bunlar gibiydi ve küçüktü. Acaba bilmiyorum. Şimdi dedim ya hani Aeonium'larla ilgili hiçbir tecrübem yok. Tam böyle e, tepe rozetin dibinden yeniden böyle yavrular yapmış. Bu yavrular e, yaza kadar büyür mü arkadaşlar? E, bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum. İnşallah büyür diyelim. Hani bitkim biraz daha büyük olsun istiyorum. Çünkü bunun renginin böyle turuncu olduğunu, e, bir de böyle etli yapraklı böyle şey gelirdi bana. Böyle sallayınca böyle e, bir pelteyi andırırdı. Böyle kalın, böyle ağır bir bitki olduğu için böyle sallanışı, böyle o peltemsi e, hali benim e, <clears throat> çok hoşuma giderdi. E, inşallah öyle turuncu olur ve e, böyle bol bebekli olur. Şöyle bakacağım altlarında başka acaba yavrular var mı? E, ama olsa herhalde yaprak aralarından çıkardı değil mi? Yani dipte yok. Bu ikisiyle gelmişti. Bunlar da e, böyle sonradan çok güzel etrafında gerdanlık gibi dizilmişler. İnşallah e, dediğim gibi e, Mart'ın on beşi e, ne zaman uykuya geçiyor bunlar? E, Haziran'da mı? Haziran'da uykuya geçiyorlarsa o zamana kadar büyüyeceklerdir daha diye düşünüyorum. Bu küçüktü. Bakın bu büyüdü. Şöyle toz toprak Pasaklı oldular tabii biraz. E, toprakları kurusun, onlar hep dökülecektir. E, bu da şey, e, ay neydi? Sevda ağacı mı? Sevda ağacım da diğer ismini unuttum. Bu da yine o güzel e, Aeonium. E, ay dilimin ucundaydı ya. Of, zorlamayacağım kendimi. Siz biliyorsunuz artık ismini. Böyle dolu dolu oldu. Çok güzel. A, Irish Buket miydi? Irish Buket mi? Irish Buket mi? Ay aklıma geldi herhalde o. Ee, bunu da çok seviyorum. Bunu, bunu, bu da aynen bunun gibi böyle e, ağır, e, böyle etli olunca böyle sallanış, bu peltemsi hali çok seviyorum. Bayılıyorum yani. Harika. Onun için e, böyle saksılarını değiştirdim. Bunu değiştirmedim. Bu çünkü böyle çok güzel yayıldı buraya. E, böyle bu şekilde devam etsin. Ama şunu fark ettim. Aeoniumların çok yerlerini değiştirmemek gerekiyor arkadaşlar. Bu biraz e, küstü bana. Ben bunu böyle bir dışarıya almıştım. E, kendi yerinden. Sera'nın o uç köşesindeydi. Biliyorsunuz, hep görüyordunuz. Oradan aldım. E, doğru yeri bulmaya çalışıyorum bunları ama ay inşallah etkilenmezler. Bunlar burada altta standın altındaydılar. Bazıları şunlar, e, şu ve diğer e, büyükler. Onları da göstereceğim size şimdi. E, bunlar böyle, bunların saksılarını değiştirdim. Ha bir de e, şu, şu şöyle üçü böyle aynı e, kişiden, aynı arkadaştan geldi. Ama bunlar köklenmemiş arkadaşım. Ee, Özden Hanımcığım, bunlar köklenmemişler. Bunlar ne zaman köklenecekler acaba? Şu güzel, bakın şu ortadan böyle e, şey yapıyor, çıkmaya başlamış. Ama bu e, nasıl kökleniyor? Bu da şey, sedumgillerden, değil mi? Deles, Delosperma Ekinoptip mi yazıyor? Aman hava çıkar da bak işte ya. Üf. He. Echinatum. Delosperma echinatum. Echinatum. Neyse ama sedum mu? Ağaçsı bir gövdesi var. Bu Crassula capitella. Bu dediğim gibi Decorum Cooperi Aeonium. Şimdi diğerlerini de göstereyim size. Ee, yani şu da köklenirse iyi olur ama büyüyor. Köklenmeden de büyüyor sanki. Uçları böyle yeşil yeşil. Ama kökü yoktu. Şimdi arkadaşlar bir de bende şu var. Şöyle alacalı ama e, unutmuşum, bazı bitkilerin kimin gönderdiğini unutuyorum. E, sağ olsun her kim gönderdiyse, yani bu da çok güzel. Denemek için ben şu etrafından çıkan yavruları almıştım. Ama köklenmemişler. Bunlar peki köklenir mi daha acaba?
Böyle aldım ama inşallah köklenirler. Çünkü verigatalı olduğu için çok beğendim. Böyle etrafına doğru verigata. Şunları almayacağım artık. Bunları almayayım da bunlardan da çoğalsınlar. Böyle bu e, Sankap diye biliyorum. Yani yanılmıyorsam. Aeonium Sankap verigata. E, şu var. Bu e, hayda şimdi bunların isim şeyleri maalesef hep söylemişti arkadaşlar ama şu an ben Aeonium isimleriyle falan çok e, şey değilim. İnanın. E, e, ilgili de <laughs> değilim. Şu an sadece formuna ve güzelliklerine bakıyorum ama e, eminim sizlerden yazanlar olacaktır. Bunların isimlerini bana yardımcı olacaksınızdır. Yoksa videolardan aramam lazım. Bu da çok güzel. Bakın bunun da şuradan bebeği geliyor. Kaç tane geliyor? Bakayım şuralarda var mı? Şu an bir tane bebeğini gördüm. Ona da şükür. Ama bu, bu çok güzel olmuş. Bakın. Ee, bu böyle şeymiş. E, volan mı dediler bunu, kıvrılan. Şöyle bakın şekil alıyor. Volanlı. Kıvrımlı olan bir türmüş. Ee, bunun da valla isimlerini hep arkadaşlar söylemişti. Ben de hep böyle yazmıştım isimlerini ama ne yaptım o et şeylerini, etiketlerini ben bilmiyorum ki. Allah Allah. Biraz düzensizliğim oluşmuş artık. Buradan ama yavrular çok güzel bakın. Ee, bir kat bir yavru geliyor. Bir de alttan tekrar yavrular geliyor. Bu da böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bunlar e, yazın bildiğim kadarıyla kapanacaklar. Böyle e, tomurcuk gibi mi olacaklar? Öyle olacaklar diye düşünüyorum. E, bunlar renklenmeyecek herhalde. Bu renklenmeyecek. Bu böyle siyah kalıyor. Bu verigatalı. Şu kenarı biyeli. O da e, ayrı bir güzel. O da e, açık yeşil, kenarları kırmızılı. E, bu da aynı şey kivi. Aeonium kivi arkadaşlar. Bu kivi de böyle bebek verdi. Kiviyi biliyorum. Ama bu kivi, e, kiviler arasında da fark var mı bilmiyorum. Bu kivi var. Bir de şöyle geçelim. E, bir de şurada bir şöyle var arkadaşlar. Sanırım bu da kivi. Ama aa, bundan da mı yavru geliyor? Bakayım. Ay annem, bu da yavru veriyor. Bakın. Ay kuzum, şurada da varmış. Aa ya. Aa, bakın arkasında kocaman olmuşlar. Bakın.
Aa, canlarım benim ya. Of, bunlar şeyden, bunu biliyorum. Bunu gönderen e, arkadaşım. E, Zeynep'in küçük balkonu. Zeynep'ciğim buradan selam olsun sana. Bak senin e, kivin çok güzel oldu. Bu sanırım tuttu. E, şu kubik. Kubikin. Ama bu ne Zeynep'ciğim, bunu bilmiyorum ya. Bu ne ki? Bunu da bilmiyorum. Bak bunlar çok güzeller. Şu Luella'ya benziyor. Şu da şey... E, evet o. O bitki. Tacitus. Tacitus bellum. Evet. Böyle. Şu yavru veriyor. Kellesini almıştım ama almadan önce ne olduğunu ben de bilmiyorum. Büyüsün öyle bakacağım. Kelleler gitti. Bak bu da senin e, asentan. Asenta sena çok güzel. Ortadan pembiş pembiş oluyor. Bu da e, Luella Red. Kocaman. Ben de hiç bu kadar büyük olmamıştı. Ellerine sağlık. Sen çok güzel bitki bakıyorsun. Gerçekten çok güzel form veriyorsun. Ellerin dert görmesin. Böyle bunlar e, benim mutluluk kaynağım. Bu da benim herim. İşte heriyi de e, kendim böyle heder ettim diyelim. E, sata sata aman satıyoruz yenisini alıyoruz diyerek. Hepsi emek arkadaşlar. İnanın e, kıyıp da satılacak gibi değil. Biliyorsunuz kışı nasıl atlattık. E, yazımız nasıl, kışımız nasıl oluyor. E, Zirai onlarda bakın Suyon verigatan böyle etkilendi. Bunu da ayrı bir videoda göstereceğim. Aslında şimdi karman karış ettim. Konuları yine dağıttım. Evet, böyle. Bugün de sizlere aeoniumlarımı göstermiş olayım. Bir tane de bakın şimdi şöyle bir durum var. Hediye, hediye, hediye. Şu ikisinden emin değilim. Hediye, hediye. Bu da hediye. Şunlar zaten. Ama ee, ya şunu almış olabilirim ya. Bunu satın al. Bunların ikisini kendim satın almış olabilirim veya birini alıp birini hediye göndermiş olabilir. Ee, arkadaşım benim. Canım benim. Ee, şimdi yukarıdaki e, bir tane bitkim var. Onu da size çıkıp göstereceğim. Onu paramla aldım. Ee, o benim e, bunlardan biri ve o paramla aldığım aeoniumumu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben e, yukarıya çıktım hemen e, o dediğim aeoniumumu getirdim. Kendi paramla hediye olmadan aldığım aeoniumum bu.
Bunun adını biliyorum. Bu Medusa. Arkadaşlar şimdi o zamanlar Pink Witch ile e, Pink Witch alacaktım aslında. Medusa'yı da görünce e, bunun rengi beni daha çok bir cezbetti sanki. Renklenmesi. E, Medusa'yı geçiverdim. E, almak istersem sırada ne olur? Pink Witch olur ama e, iki gün öncesinde bir canlı yayında arkadaşlar o kadar güzel e, aeoniumlar vardı ki verigatalı, inanın e, zor tuttum kendimi almamak için. Ha çok e, böyle aeoniumcu olduğum için değil ama e, renkleri, evet, renklenmeleri falan muhteşem. Bir tane takipçim var benim, e, Nazlı Hanımcığım. Buradan <laughs> selam olsun, sevgilerimi gönderiyorum sana. Kendisiyle e, <laughs> seninle bir sohbet ettik biliyorsun. E, hani neden Aeonium'um olmadığımı sormuştun. Ben de anlatmıştım kendisine işte. Dedim ki ya e, Aeoniumcu değilim hakikaten yani. Bakar mısınız bunların da hani e, sonu yok. Yani sonsuz çeşitler, renkler, güzellikler. E, şimdi ben bir de Aeonium işine girersem bana bu sera yeter mi? Şimdi bunların, bunu hadi bu gidecek. Bunların büyüdüğünü farz edersek e, ben Aeoniumları kışın nereye koyacağım? <laughs> Karşıdaki tavuk kümesini gözüme kestirmedim değil. Orayı da e, yaptıracağım. Onu kafama koydum kesinlikle. Şöyle yapasım var. Klasikler, yarı özelleri o tarafa veyahut da e, işte aman ne bileyim Aeonium'a geçersem diyorum. İşte orayı da Aeonium köşesi <laughs> yaparım. Ay hakikaten yani e, Nazlı Hanımcığım ya işte görüyorsunuz halimi. Arkadaşlar Aeoniumlar çok güzeller. Şimdi Aeonium'un e, koleksiyonum bu. Böyle fazla uzatmayacağım. E, bir de Aeonium'a sokmayın beni. Ya da zaten girdim. Bunun, bunların yazın bakalım hallerini bir görelim. Yazını, o güzelliklerini, bu ne şekle girecek. Ha bir de beni Aeonium'dan e, aslında cezbetmeyen ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu an aklıma geldi. E, yeni sukulentlere başladığım zamanlarda ben YouTube kanalında tabii ki araştırıyorum sukulentler hakkında bilgi edinmek için. Bir sürü kanal vardı, izliyorum. Ee, çiçek açtığı zaman rozetin öldüğünü söylüyorlar. Yani e, şimdi yazık dedim ya. Yani emek ver, büyüt, çiçek açacak, o rozet, rozet ölecek. E ne olacak? E şimdi yavrusu da yoksa bu rozetin benim çiçek açsa ölürse ne yapacağım ben?
Ama işte beni belki e, böyle geri geri planda tutan da bu e, yani rozetin böyle çiçek açıp Aeonium'un ölmesi de etkili oldu diye e, şimdi aklıma geliyor gerçekten. Bakın hep söylüyorum yani e, satış yaparlarken ay alıyorsunuz alıyorsunuz ama e, onlar çiçek açacak ölecekler falan diyorum. E, böyle bu düşünceyle pek Aeonium'a saramadım. <laughs> İnşallah ölmez. Çok güzel değil mi rengi? Bana göre çok güzel. Bunlar ayrı güzel. Kivi ayrı güzel. Hepsi güzeller gerçekten. Yani e, arkadaşlar vallahi yeriniz varsa, bütçeniz müsaitse bütün bitkileri alın. Alın yani. Bunlara doyum olmuyor bu güzelliklere. Aldıkça alıyoruz. Şimdi bir de krasula ve sedum türleri var. Üf, onlara da girersek mesela onlarda da çok çeşitler var. Böyle ya arkadaşlar. E, ben şu an e, bu kadarcık <laughs> Aeonium'larla çok mutluyum. Çok mutluyum. Ee, ha bir de şey geldi bana. Bak o da Aeonium. Şu Grenovia ya. Bana bir de Grenovia geldi. Hemen aklıma gelmesi çok çok iyi oldu. Bakın şu. Bakın. Bu da bana hediye geldi kolinin içinde. Ben buna hatta şey zannettim. Ya niye yalan söyleyeyim? Ee, şu şu zannettim. Hani böyle bunun gibi yeşil beyazlı türler var ya, çeşitler. Ee, böyle ay, e, echeveria zannettim. <clears throat> Ama sonradan ortasının böyle tomurcuk gibi oluşu bir anda dikkatimi çekerek dedim ki bu Grenovia. Ya bunu anlayabildim ben. Ya. <laughs> Evet, çok güzel ama bu da çok güzel. Ay köklendi mi acaba? Çok merak ettim şu anda, biliyor musunuz? Bakalım mı? Annem bakın. Evet, köklenmiş kuzum. Şimdi ben buna su vereyim, değil mi? Çok yumuşamış. Su vereyim ben buna hemen. Şöyle dikkatlice koyayım. Ortası sert, yaprakları çok yumuşamış. Kuzum benim. İyi ki baktık birlikte. Ben ona hemen şimdi su vereceğim. Şunlar da yeni güzellerim. Berkeley. Böyle. Evet arkadaşlar. Sukulentler, sukulentler. Bir de şey var. E, leş kaktüsler var. Bakın leş kaktüslerine de hiç girmedim. Ama bunu bir canlı yayında gördüm. Ve bunun pembe yıldız yıldız çiçeklerine e, tav oldum ben. Çok beğendim. Ama iki senedir bende. E, yani bilmiyorum şunu mu yeni verdi? E, ne yavru veriyor ne çiçek açtı. Bakalım bu nasıl olacak? Böyle kaldı. Ben de böyle kaldı. Kal geldi yani kaldı. E, işte leş kaktüsleri de yani derya gibi çeşitleri var yani. Aeoniumlar gibi. Böyle sukulentler gibi. Allah'ım Çinler, Çanlar, Çunlar geldi. Bunları bize, bu güzelim e, Yarı özellerimiz, özellerimiz hepsi karışık. Bunların hepsi çok güzellerdi ya. Biz bunlarla çok mutluyduk. <clears throat> Bunlar geldi. Biz bunlarla çok mutluyduk. İşte bu Çinliler geldi. Böyle bunların pabucunu dama attıramadılar. Attıramazlar. Bunlar çok güzeller. Bunlar gerçekten taş gibi sukulentler arkadaşlar. Renkler muhteşem. Evet, ben yine e, çok uzattım sanırım, videom kaç dakika oldu. E, bir durdurdum. Bir e, yukarıya gittim geldim. Toplamda kaç dakika oldu bakacağım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bunların isimleri konusunda e, tekrar bana yardımcı olursunuz. Yoksa bakmam lazım, videolardan tekrar bulmam lazım. Medusam'la, bu güzellerimle böyle hayırlısıyla yaza çıkıp inşallah böyle mutlu mesut güzelliklerini görürüz, renklenmelerini görürüz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle yan yana mesela çok güzeller. Şöyle. Bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.